Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün böyle bir yumurta aldım beş T L'ye. E, bu yumurtayı suyun içine atınca içinden dinozor çıkıyor ve o dinozor şişiyor. Nasıl olduğunu anlatayım. O içindeki dinozor şişen, yani suyla birlikte büyüyen bir dinozor ve e, bu yumurtaya sığmayınca büyüyor. Sonra yumurtaya sığmayınca yumurta çatlıyor ve içinden dinozor çıkıyor. Çok heyecanlıyım ve ben bunu e, mesela günler geçtikçe ayrı bir videoda yapacağım ve bu yüzden takipte kalmayı unutmayın. Görüyorsunuz önümde bir sürü oyuncaklar var. Bunları bugün aldım. Shopkins paketleri aldım. Arkadaşlar karelerden kaçış var. Ne demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Ee, bir tane cici vardı. Bende dört tane çıkmıştı. O yüzden bugün farklı olanlarından aldım ama bilmiyorum ne çıkacağını. Umarım o çıkmaz. Ve Hello Kitty yumurtalarından aldım. Bunları çok seviyorum. Ben bunlardan bir kere almıştım ama videoya çekmemiştim. Bunlardan Hello Kitty çıkıyor ama bundan fazla ses geliyor. Sanırım bundan başka bir şey çıkacak. Hiç bilmiyorum ve ben bu videomda abonelerin ismini söylüyorum. Ve e, benim ismimi söylemiyorsun diyen arkadaşlarım var. Onlar üzülmesin. Çünkü başka videolarımda söyleyeceğim. Elimde bir sürü kağıtlar var. Yazdım adlarınızı. Bu yüzden üzülmeyin. Ve bunlardan Ada Elmas, Duru, Cansu Gör, Ecrin Sürel, Azra ile Eğlence, Nisa, Duygu, Badi T V, Zeynep Hüsna Yıldız, Ece Naz Çakır, Irmak, Sude Dilara Akdoğan, Melek, Kardelen, Nisa'nın Harikalar Diyarı, Birsu, Ponpon, Nilüfer, Fatma Nur, Nurhan Şahin, Zeynep, Elanur Kaçmaz, Beyza Kurt, Havin Doğan, Yelda Kurt, Elmas, Dilek, Kartal ve Erva'ya selamlarımı gönderiyorum. Eğer isimlerinizi söylememi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Daha bir kısmı var ama ben çok heyecanlandım. O yüzden hemen bu yumurtamı suyun içine atmak istiyorum. Suyun içine attıktan sonra isimleri söylemeye devam edeceğim. Bunun için videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet, böyle kırmızı renkli yumurtalarım var. Bunun farklı renkleri vardı ama bana göre bu rengi buldum. Böyle mavi rengi, yeşil rengi falan da vardı. Bana uygun bunu bulduğum için bunu aldım. Hemen koyuyorum yumurtamı. Bu biraz taşacak gibi arkadaşlar.
O yüzden suyu boşaltıp biraz geliyoruz. Yumurtamı iyice bastırıyorum. Sudan boşalttım. Bakın buradan nasıl baloncuklar çıkıyor. Çok güzel. Ben bunu ayrı bir videoda çatlarken göstereceğim. Umarım çabuk çatlar. Ay çok merak ediyorum hangi türlü dinozor çıkacak. Burada da dinozor e, resimleri vermemiş. O yüzden çok merak ediyorum. Böyle. Bardağın içinde de göstereyim. Dinozor çabuk çık, tamam mı? Ben isimlerimi okumaya devam ediyorum. Elif, Melike Kara, Beyza Okur, Eylül, Asiye Acer, Nisa Sudan Uzun, Emin Yıldız, Nurgül'ün Dünyası, Nevra İşçi, Ela, Selver Durgun, Nazlı, Kader Uslu, Zehra Karaca, Nehir Unal, Fatma Gül, Nisa Nur, Büşra Köroğlu, Meryem Kurtkuran, Sare Nur Sayar, Çiğsenur Uzuntekin, Narin'in Dünyası, Gamze Koç, Hamide, Semiha Uslu, İrem Örücü, Zeynep, Ezel, Gamze, Azra ve bunlara selamlarımı gönderiyorum. Bakın burada böyle isimler de var. Ben bunları yumurta çatladıktan sonra okuyacağım. Merak etmeyin. Tabii elimde bir sürü kağıt var. Bu yüzden üzülmeyin. Sizin isminize de sıra gelecek. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Şimdi yumurtamızın çatlama süresini bekleme zamanı. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.